Herkese merhaba. Bu dolunayda ne konuşacağız? Arkadaşlar bu dolunayda yirmi beş Ocak'ta meydana gelecek beş derece Aslan Burcu'nda olacak Güneş ve Ay karşıtlığını yani dolunayı konuşacağız. Ama onun öncesinde beni takip etmek isteyenler varsa buraya bıraktığım Instagram adresinden takip edebilir ve videolarımı beğeniyorsanız ve hala e, YouTube'da da takipçim değilseniz takip edebilirsiniz ve beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Şimdi videolara geçelim. Şimdi bu dolunay neden çok önemli? Bu dolunay çünkü geçtiğimiz sene yani iki bin yirmi üçün yirmi sekiz Ekim'inde olan e, tutulmayı tetikleyen bir derecede oluyor Aslan Burcu'nda. E, ve Aslan Burcu yapısı itibariyle neleri temsil ediyor? Öncelikle çocuklar, yöneticiler, e, altın, ekonomi de bunun tabii içine giriyor. Kraliyet aileleri, e, ondan sonra aşk, hobiler, sevdiğimiz her şey, bunlarla alakalı yoğun bir gündem e, bizi bekliyor. Tabii yükseleni de e, bu dolunayın yükseleni de Başak Burcu'nda olduğu için ve Başak Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür de Mars'la kavuştuğu için ve bu kavuşum Vega derecesinde yani on dört on beş derecelerde bir Vega sabit yıldızı var ve Vega'ya çok yakın bir kavuşum halindeler. E, artı bunların yanında bir T karede oluşuyor bu dolunayda. Nasıl bir T kare? Zaten Ay ve Güneş karşıtlığı var. Bir de Güneş'in yanında bir Plüto'muz var arkadaşlar. Plüto ile kavuşum yapıyor Güneş. Yani plütonik bir e, dolunayda diyebiliriz buna. E, bu tabii Plüton e, griyi hiç sevmez. Yani ya siyahtır ya beyazdır. Yani o yüzden şimdi üç dört gün öncesine etki almaya başladık tabii ki. Yani yirmi beşinden beş gün önce sayalım, yirmisinden beri aldığınız etkiler bir yirmi beşinden sonra on dört gün daha koyabilirsiniz. Şimdi bu etki aralığında ne gibi konulardan etkilenebiliriz plütonik olarak? Şimdi plütonik tabii ki de siyah, gri sevmez, ya siyah ya beyazdır ve çok e, değiştirici, dönüştürücü, yani eskiyi ve yıpranmış olanı asla kabul etmez. Onu e, tamamıyla bitirir ve yerine yepyeni bir e, acıyla da olsa, zorla da olsa yeni bir seçenek sunar sizin önünüze. E, bunu kabul etmek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi e, iki bin yirmi üçün Ağustos'una da gidebilirsin. Şimdi dolu, Aslan yeni ayı e, olmuştu orada Ağustos'un son zamanlarında. Eylül başları, Ağustos sonu. Orada başlayan konular, orada filiz vermeye başlayan konular artık şimdi tamamıyla netleştiği bir durum. Tabii aynı zamanda Ekim'de olan tutulmalar, yani aslında iki bin yirmi üçe son zamanlarına gidip oradaki konuları şimdi tamamlamak için önümüze düşüren bir gökyüzü, bir dolunay var arkadaşlar. Ee, <clears throat> tabii plütonik olduğu için ve sabitlerde olduğu için, sabit ne demek? Ee, esnekliği olmayan ve kırılmaya müsait demek. Bu yüzden fay hatları, deprem Ve hani kırılabilen şeyler de tabii ki de bu şey içeriğinde, Aralık içeriğinde ve bu derece gerçekten Türkiye'nin de güneşini doğrudan etkiliyor. Deprem riski var. Umarım küçük küçük enerjilerle biz bu kırılmalarla bunu atabiliriz. Büyük bir e, deprem tetiklenmez diye de e, iyi hal bildirimimizi yapalım burada. E, peki başka neler konuşabiliriz? Şimdi bu plutonik olduğu için çok değiştirici yıkım, çürüme ama bu çürümenin arkasından gelen tamamlanmayla alakalı. E, bunlar neler olabilir? Aşk konuları ilk önce bir irdeleyelim. Aşk konuları burada saplantılı aşıklar demek. Yani zorbalık, saplantılı aşıklar ve e, krizli aşklar. Bu dolunayın konusu bu. Evet, aslan e, aşk temaları ama yanındaki o Plüto, bu saplantılı aşklar Plüto ve burada da aynı, aynı zamanda bir e, Jüpiter'de kare alıyor. Jüpiter'den de kare alıyor. Yani bu konuları çok da büyütüyor e, bu saplantılı aşklar, kadın cinayetleri maalesef. Ve kadın aynı zamanda çocuk da işin içine giriyor arkadaşlar. Çocuklarla olan bu saplantılı taciz durumları ki bunun sosyal medyada e, çok öncesinden, e, bir iki hafta öncesinden de bu durumlar çıktı. Belki o konular hakkında birazcık daha böyle büyüme e, ve daha çok fazla sosyal medyada gündem olma hali gelebilir. E, bu zorbalıklar ve skandallarla karşılaşabiliriz maalesef. Ee, tabii aslan kendi içinde aslında çok dışa dönük, sevecen, e, dost canlısı bir e, tema çizse de işte o yanındaki, yanındaki Plüto e, bazı şeyleri birazcık daha zorlaştırıyor ve zorba etkisi veriyor. E, ama bunun yanında aslanın gölge yanı olarak da ben etkisi, ben, bencillik, kendimizi öne atma gibi etkileri de var. E, şimdi birincisi aşk ve çocuklar dedik. İkincisi yöneticiler. Tabii aslan kraliyet olduğu için yöneticiler, ülke liderleri bu da işin içine alıyor. Bunlarla alakalı kalp, kalp çakrasıyla alakalı olduğu için bazı liderlerin ülkemize ya da dünyadan fark etmez kalp krizi ya da ölüm haberlerini alabiliriz. Aynı zamanda aslan sanatçılar, çocuklar gibi alanları da kapsadığı için bu alanlarda ünlü insanların ölümleriyle e, özellikle kalp krizi, dolaşım sistemiyle alakalı e, ya da aşk skandalları ve bu aşk cinayetleriyle alakalı ölümler de gündemimize gelebilir arkadaşlar. Şimdi ben yükselene geri gitmek istiyorum. Yükselen Başak dedik. Yükselenin Başak yöneticisi Merkür Mars'la kavuşuyor. Burada Oğlak'ta kavuşması e, ve e, aslında bir sağlık konusu, sağlık skandalı da gündeme getirecek ve Aslan'ın karşısında biliyorsunuz Kova var. Kova da isyan demektir. Aslında bu bir çeşit sağlık konusunda olan durumların bir isyan isyanına zemin hazırlayacak bir dolunay. Bazı şeyler görünür olacak sağlıkla alakalı. Sağlık sistemi, Dünya Sağlık Örgütü özellikle ve bunlarla alakalı açık olan bir şeyin e, tamamıyla böyle bir artık insanların e, halk ve özgürlükler adına isyana geçme süreciyle başlayabilir. İnsanın kendi özgürlük alanı ve vücut bütünlüğüyle alakalı bir konu. E, böyle bir etkisi de var açıkçası. Sanatkarlardan bahsettik, çocuklardan bahsettik. Bu dönemde tabii ki de sahne önü çok fazla gündem olacak. Ee, ekonomiye gelecek olursak ekonomi Türkiye'nin zaten iki ve sekiz aksı etkileniyor bu dolunayda. E, altınla alakalı çok önemli bir ya sıçrama ya da hani yani konuşacağımız bir dönem olacak altını. Zaten aslan demek altın demek ama ekonomide çok iyi bir gidişat yok ki zira bunun için astrolog <laughs> olmaya ya da gökyüzünü takip etmeye gerek yok. iki ve sekiz aksı e, etkilendiği için e, şok etkiler gerçekten ülke, özellikle ülkemize, çünkü para evlerini etkiliyor. Buralarda birazcık sıkıntılı zamanlara giriş yaptık diyebiliriz arkadaşlar. Burada not aldığımda suikastlar demişim. Yani önemli devlet adamlarına ve yöneticilere suikastlar da yine bu dolunayın konusu olabilir arkadaşlar. Aslında kendi içinde ve kişisel olarak çok e, olumlu etkiler barındırsa da dünya çapında ve ülkemizde e, önemli skandallar ve ekonomik krizlerle e, belki de deprem gündemiyle birazcık konuşulacak bir dolunay. Çünkü e, biliyorsunuz ki en başında söyledim, tutulmayı tetikliyor bu dolunay. E, herkes için çok güzel bir dolunay diliyorum. Aslan dolunayı aşk dolu. Umarım bütün gölge yanları değil ama sizde pozitif ve güzel yanları çalışır. Herkese iyi günler. Bay bay.